Bugün Anneler Günü. Hadi ekip, anneniz için güzel bir hediye düşünün. Ah! İlk hediye planladıkları gibi olmadı. Civciv takımı bunun üzerine annelerine bugün izin verir ve yavruların bakımını üstlenir. Her şey yolunda gidecek mi dersiniz?
O zaman bugünkü görevimiz belli. Sorun nedir?
Annem oynamaları, yemeleri ve uyumaları gerektiğini söyledi. Zaten oynadık. O zaman yeme vakti gelmiş olmalı. Bu yardım etmiyorsun.
Annem bütün bunları nasıl yapıyor?
Tıpkı aynı anda her şeyi yapabilen bir makine gibi.
Bir makine. Bu harika bir fikir. Hemen dönerim.
Cidden mi? Bunu şimdi mi icat ettin?
Evet, hayvan bakıcısı iki bin. Bu işimizi oldukça kolaylaştıracak. Civcivleri dikkatlice tek tek kemere yerleştireceğiz. İlk durak beslenme.
İşe yarıyor.
İkinci durak yumuşak battaniye. Son durak emzik. Ve işte bir civciv uykuya hazır. Hadi diğerine geçelim. Durun, yavaşlayın. Teker teker. Hey hey hey, ne yapıyorsun? Dur. Koldan uzak durmalısın. Olamaz. Hayır, aşırı hızlıya çevirdi.
Aşırı hızlı mı?
Neden aşırı hız ekledin?
Bunu hemen kapatmalıyım. Gıda!
Kum. Aa, oh, aa.
Tutun, kurtaracağım. Aa, kurtaramadım.
Dengemi kuramıyorum.
Dikkat et.
Battaniye alarmı, battaniye alarmı.
Sıkıştık.
Minikler, yardım eder misiniz?
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Hey, odamızdan uzak durun.
Hı.
Ah!
Hey, nereye gittiniz? Buraya gelin.
Gelin cikcikler. Pip pip. Buraya gelin. Heh, bu bebekler hızlı.
Böyle kaçtıklarına inanamıyorum.
Hem de anneler gününde. Annem hiç mutlu olmayacak çocuklar.
Annem olsaydı ne yapardı? O ne yapılacağını her zaman bilir.
Sekizini de hemen toplar ve eve getirirdi.
Ayrıca evi temizler ve onları uykuya yatırırdı.
Bir annenin işini üçümüzün yapabileceğini sanmıştım ben.
Onun yaptığı işi ancak on hayvan yapabilir.
Yerini doldurmak için bir ordu gerek.
Ordu! İşte bu takım. Destek çağırma zamanı geldi.
Ahem. Birileri yardım mı çağırdı?
Sekiz yavru da bulundu ve toplandı.
Teşekkür ederiz kaptan. Sizlere de.
Ne gündü.
Gördüğünüz gibi annelik hiç kolay değil ve ihtiyacınız olan her an yanınızdalar. Annelerimize her gün biraz daha fazla yardım etsek ne güzel olur, değil mi?
Aa, tabii ki.